Beşiktaşlı Yahya Efendi merhum çok sevilen bir büyük zat malum, din büyüğü. Bir Musevi geliyor. Tebaadan bir Musevi tüccar şikayet ediyor Yahya Efendi'ye. Kanuni Sultan Süleyman'ı <laughs> 52 devlet bağlı adama, cihan padişahı, ama onun da şikayet edileceği bir merci var. Şikayetin mevzuu da ilginç. Musevi tüccar diyor ki, Yahudi tüccar, babam öldü, vergi kağıdı geldi devletten. Ölüye vergi saldı bunlar ya. Yahya Efendi merhumun ağzından hemen çıkan söz. Hemen. O Süleyman nasıl oturuyor orada? Ha demek ki oturmada bir sıkıntı var. Peki bunu nasıl söylüyor, niye söylüyor? O mesajın yıldırım hızıyla saraya intikal edeceğinde şüphe yok. Hemen birileri bunu iletecekler. Geciktirilemez yani. Yahya Efendi hakkınızda böyle söyledi diyecekler. Beklenen oluyor tabii. Topkapı Sarayı'ndan pürtelaş harekete geçiyor. Huzura geliyor. Şimdi arkadaş köprüler yok. Haliç geçilecek yani. Neyle? Kayıklarla. Eğer arabayla geçecekseniz kayıklar yan yana dizilerek oluşturulan geçici yolla. Hayli meşakkatli bir iş yani bu. Ama bu meşakkat ihtiyar olunuyor. Kanuni merhum apar topar gidiyor. Çağırmak değil bak yaptığı, ayağına gidiyor. Ve derhal efendim ne hata ettik. Daha selamdan önce zulmün ölülere bile ulaştı. Zulmün ölülere bile ulaştı. Elbette mesaj yani zulüm var yok bakılacak da öyle sert davranıyor ki onu uyanık tutacak, teyakkuzda tutacak öyle bir davranış var ki sarsıyor, sallıyor, gaflete düşmesine fırsat vermiyor. Neticede tahkikat yapılıyor. Meğer o tacirin, tüccarın sağlığında, babasının sağlığında gitmiş vergi evrakı postaya çıkmış. Evrak postadayken ölmüş. Bir şey aslında sıkıntı yok.
Ulaşana kadar aslında.
Zaten bila tebliğ iade olunacak, durum düzelecek, sıkıntı yok. Ama böyle bir sarsıntı olunca da Kanuni merhum bunu vesile sayarak, bunu bir güzel bahane, güzel bir vesile ittihaz ederek sistemi elden geçirir. Tebligat sistemini, vergi sistemini. Zaten maksat da o.